Nominal ölçüm düzeyi olabilecek en basit, en iptidai ölçüm düzeyi olarak kabul ediliyor. Aslında teknik olarak tam bir ölçüm değil. Daha doğrusu bir sınıflandırma veya kategorize etme işi yapıyoruz. Ama oluşturduğumuz sınıflara, kategorilere e, Stevens'ın çok geniş ölçme tanımına göre eğer belli kurallar çerçevesinde sayısal değer atıyorsak bunu ölçme olarak da biraz zorlama da olsa kabul edebiliriz. Nedir örnekleri? Mesela öğrencilere yapılan, öğrenciler üzerinde yapılan bir araştırmada okuduğunuz bölüm bölüm sorusunu düşünün. İşte olabilecek seçenekler İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olsun, Eğitim Fakültesi olsun, Fen Edebiyat Fakültesi olsun ve de atıyorum mühendislik bölümü olsun. Eğer okulda sadece bu bölümler varsa bu soru e, nominal düzeyde ölçüme örnek olarak verilebilir. Tabii ne yapıyoruz burada? Her bir kategoriye İ, B, F demek yerine mesela belli sayılar, işte buna bir diyelim, iki, üç ve dört olarak kodlarsak eğer belli kurallara göre sayısal değerler atadığımız için bu soru <clears throat> nominal düzeyde ölçüme örnek olarak kabul edilebilir. Ama bu verdiğimiz sayıların e, matematikteki sayıların özellikleriyle pek bir alakası yok. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme dört işlem bile yapamıyoruz. Sadece okuduğu bölüm açısından aynı sayı değeri atananlar aynı özelliğe sahip olarak kabul. Yani tüm birler aynı. Ama nasıl aynı? Tüm bir değeri alan öğrenciler kişilik olarak, mizaç olarak, insan olarak aynı değil. Okudukları bölüm olarak aynılar. Hepsi İ B F bölümünde okuyorlar. Aynı değer alıyorlarsa aynı özelliğe sahipler. Farklı değer alıyorlarsa, farklı sayısal değerse o zaman farklı özelliğe sahipler. Tek kural bu. Nominal ölçüm en basit düzeyde ölçüm olmasına rağmen yine de sahip olması gereken iki tane temel özellik var. Bunlardan bir tanesi mutually exclusive, yani karşılıklı örtüşmezlik ilkesini tutturması lazım. Bu da şu olması, şu demek, e, herhangi bir gözlem birimi yani öğrenci bu dört kategoriden aynı anda birden fazlasına dahil olamaz. Sadece birisine dahil olur. E, ben çift ana dal yapıyorum diyorsa öğrenci o zaman e, birden fazla kategoriyi işaretlemesi gerekebilir. O zaman bütün ölçme sistemimiz bozulacak. Yani bu soruyu bu formatta soruyorsak eğer kimsenin çift ana dal yapmadığını, e, çift ana dal yapıyorlarsa bile aslında bir tane ana dalı temel, temel bölümü, diğeri ikinci dalı olarak kabul ettiğimiz anlamına geliyor. Karşılıklı örtüşmezlik ilkesi bu. İkinci prensip ise collectively exhaustive, yani birlikte Kapsayıcılık ilkesi. Birlikte kapsayıcılık ve karşılıklı örtüşmezlik ilkesi. Bu çevirileri bu arada Ümit Şenesen Hoca'nın çevirileri bu. Ee, uzun bir süre Türkçelerini bilmediğim için İngilizcesiyle anlatıyordum ben. Bu çevirileri görünce açıkçası memnun oldum. Ka- birlikte, e, birlikte kapsayıcılık ilkesi ne demek? O da e, bu soruyu sorduğumuz hiçbir öğrencinin açıkta kalmaması. Yani burada dört şık varsa dört şıktan birisine muhakkak dahil olması demek. Yani bu şıklar birlikte hep beraber düşünüldüğünde tüm olabilecek yanıtları kapsaması gerekiyor. Şimdi bir öğrenci sağlık bilimlerinde okuyor diyelim. E ben bu dört bölümden de hiçbirisine dahil değilim. O soruya cevap veremeyecek. O zaman e, nominal düzeyde bir ölçüm bile olamıyor, birlikte kapsayıcılık ilkesini ihlal ettiği için. Böyle bir durumda aklımıza gelmeyen başka bölümler olabilir. E, birlikte kapsayıcılık ilkesini eğer tutturmak istiyorsak ve de mesela sağlık bilimlerinde okuyan öğrencilerle aslında o kadar çok ilgilenmiyorsak, o zaman bir son şık olarak bu gibi sorularda diğer diye bir şık eklersek artık açıkta kalan hiç kimse olmayacak. Yani bu dört bölümü, sadece bu dört bölümdeki öğrencileri karşılaştırmak istesek bile bu dört bölümün dışında olan öğrencilerin de işaretleyebileceği bir şık olmuş oldu. Bu sayıların ardışık olması, bir, iki, üç, dört diye gitmesi vesaire, bunların hiçbir anlamı yok. Herhangi bir sayısal değer sistemi de olabilir. Burada bu sayıların, yani iki eğitim bilimlerine iki, İktisadi İdari Bilimler Fakültesine bir kodlamamız demek. İşte iki tane İktisadi İdari Bilimler öğrencisi bir tane eğitim bilimleri öğrencisine denktir gibisinden bir şey dediğimiz anlamına gelmiyor. Bunlar, bu sayılar tamamen etiket görevi görüyor. Başka bir fonksiyonu yok. Nominal ölçümün e, olayı budur.